Bugün de görüştürmezlerse bahçede greve başlıyorum, haberiniz olsun.
İki devlet, Bir millet.
İkinci gün oldu ya. Ben hala görüşemiyorum.
Bahçede greve başlayacağım bu sefer.
Önce güzel bir sözle güne başlıyorum.
Başla artık.
Yarın ne yaşayacağın, bugün ne yaptığına bağlıdır.
Doğru.
Evet. Güzel bir sözle ve acımızı paylaştığın gün sen bizim kardeşimiz oldun diyen Nazmiye Kokaçya Azerbaycan'dan böyle bir bardak yollamış bana. Sağ olsun. İki devlet, bir millet.
Oo, süper.
Demek ki bu da bize neyi gösteriyor? Azerbaycan'dan da büyük destekler bizimle. Bunu sosyal medyadan da görüyoruz. Buradan Azerbaycanlı ve yurt dışında bizi izleyen kardeşlerimize de selam olsun. Onlara koca bir alkış yapalım mı? Bravo. Eser'in bayağı yüzü gülüyor.
Tabii.
Evet.
Eser'e ne olmuş?
Bugün biraz pozitif kalktım, bilmiyorum. O dedim biraz bakış açımı değiştireyim biraz.
Süper. Sen hep böyle ol.
Her zaman
Sen hep böyle ol. Sen hep böyle. Oo, bizim evimizin neşesi, evimizin neşesi.
Şu anda da Can Eşçiler
Bugün gerçekten
Bak o pozitifse hepimiz pozitif oluyoruz.
Bir şey söylemek istiyorum.
Bak hep beraber.
Bir şey söylemek istiyorum.
Onlar da yamanmaya çalışıyorlar şu an.
No, hepinize söylemek istiyorum. Çünkü bu da yani bilmiyorum, konuşmalarda iyi değil ama sadece bunu söylemek istiyordum. Hatta dışarıda söyleyecektim onu ama buraya geldi. Ben düştüğümde, gerektiğinde siz beni tuttuğunuz için teşekkür ederim. Bu hepimiz için, bazen kimimiz düşerse hepimiz birlik oluyoruz ve bu sevgi çemberi beni şey yaptı. Bugün taksideyken buraya gelirken bunu düşündüm. Yeah, and hepinize teşekkür ediyorum. Sadece burada değil, yapımdaki arkadaşlar da öyle.
Biz sana teşekkür ederiz asıl sen. Bunu böyle söylemek de kolay bir şey.
Ben Allah'ıma teşekkür ediyorum. Sadece onu hatırlamaya çalışıyorum.
Bravo.
Grevden kurtardık.
Ya işe yaradı bence. Değil mi? Protesto yapıyorum falan. Bir şey işe yaradı.
Kesinlikle başarılar kardeşim.
O yüzden bu hale düşebiliyorum.
Gaza mübarek olsun.
Pocahontas.
Yapmayın.
Heyecanlanma, cool ol.
He, rahat ol.
Gaza mübarek olsun.
Bugün kahvaltı benden.
Vay.
Geleyim demiş böyle.
Yalnız bir şartla, Bir şartla mutfağa
Şans işte. Tek tek.
Wow. Hayır abi. Neyse Eser kahvaltı hazırlıyor ya. Güzel olacak diye sizi gönderiyorlar abi.
Her şerde bir hayır vardır diyen sensin. Aynen öyle abi.
Canını sıkmadan.
Halk oynamaya devam et.
Bir de o söylemeden ben söyleyeyim. Ceyda'ya selam söyle Adnan adına. Çünkü mutlaka diyecektir. Hazal'a da söyle.
Hazal'a. O da kendine pay çıkarttı yani. Orada.
Ne olamaz
Hadi hadi.
Abi Mehtap'la da güzelce konuş. Bence asıl amacın o.
Bir şey dikkatini çekti mi?
Hayırlısı Allah'tan Adnan.
Tankut Bey'in tişörtünü gördünüz mü beyler?
Aa.
Abi şöyle yapsana bir. Bu Tankut çok yakışıklı, çok anlayışlı. Tankut çok iyi, Tankut gibi olmayın çünkü olamazsınız.
Vay, ona da bravo.
Harika ya.
Bir tane fanım var, ondan geldi.
Güzel ama sen stilini oradaki resme göre yapmışsın sanki.
Onu da giydim diyor yani.
Onu da giydim. Saç stili abi benim hep öyle işte, olduğu gibi.
Ya, yastık
Dün çok güldüm ya. Image Maker'ı yastık diyor. Kalk.
Kendi aramızı ve sevgimizi bozmamak amacıyla ilişki yaşadığımız gelin adaylarıyla ilgili çok ağır suçlamalarda ya da saygısızca herhangi bir şeyde bulunmayalım. Çünkü problemler kendi aralarında daha çabuk halloluyor. Biz kötü duruma düşüyoruz, o zaman bizim aramız geriliyor.
Evet, onu
Hani eğer burada gerçekten bizim böyle bir dayanışmamız varsa saygımızı yitirmeyelim birbirimize.
Bu sadece hani direkt onlarla iletişim değil. Burada söylenen sözler de hani bizim aramızda konuştuğumuz konularda da.
Çünkü yani kırıcı olma ihtimali olduğuna inanıyorum. Özellikle Eser, yani biliyorsun senle bunu hep konuşuyoruz.
Yes.
Ben yani Dani ile Cansel, bak yine her zaman Cansel'in yeri ayrı, Dani'nin yeri ayrı, Melis ne olursa olsun. Yani hiçbirini karıştırmıyorum. Sağ olsun Dani hiçbir zaman bana onlarla şöyle yapma böyle yapma demiyor. Hani Dani'ye karşı senin sevmek zorunda zaten değilsin. Ama ben seni çok seviyorum.
I know.
Senin de beni sevdiğini biliyorum. O yüzden yani bizim bir yol çizdiğimiz her ne kadar ileride belki bir ev kuracağımız gelin adayları olsa da biz saygımızı yitirmeyelim abi.
Totally. Katılıyorum.
Genelde Eser'le beraber yapıyorsun.
Çünkü düşünsene sen yükseldiğin bir de benim yükseldiğimi düşün orada.
Doğru.
Onlar unutacaklar, biz kavga edeceğiz ondan sonra.
Ondan sonra aynen öyle.
Gerek
Onlar barışacak ama biz
Olmaz öyle şey.
Olay ne biliyor musun?
Aynen.
Bizim
Abi biz mahvolacağız burada ondan sonra.
Biz burada onlardan, yani onlar birbirlerine bizim kadar bağlı değiller. Biz birbirimize burada daha yakınız.
Aynen. Çünkü biz beklemiyoruz karşımızdaki insanın bizi kırmasını.
Ve Biz kırılırız böyle şeylerde.
Ya saygılıyız abi ya. En saygımızı
Ya adam kırıldığı zaman da şeyden kadının kırılmasına benzemiyor. Geri dönüş olmuyor yani.
O değil de Erdem. Bilmiyorum kardeşim, belki kızarsın, belki kızmazsın ama dün Melis'e ben ne kadar çok kızmış olsam da tartışmanın boyutları ne kadar büyük olursa olsun. Ben sizi yan yana görmeyi seviyordum ya. Bak saygı duyuyorum. Bittiyse bitmiştir. Amenna. İnsanların kesinlikle aklına bir şey de uyandırmaya çalışmıyorum. Asla. Ne olur yanlış algılama. Öyle bir niyetim yok, biliyorsun beni. Yani sadece kalbimden geçeni söyledim. O günler güzel görüyordum ben sizi.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.